Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni. Sudan çıktım, uyandım eninde sonunda, biri dese bile susmayı bil ölürüm.
Herkese merhabalar canlar. Bugün ilk videomuzu çekiyoruz. Ben de yeniyim zaten. Bu oyunda Rise of Heroes diyelim. <laughs> Başka bir okunuşu da vardır. Amatörce bir video olacak lakin bildiklerimi bilmeyen arkadaşlar için anlatacağım. Oyuna yeni başladık. Zaten oyunda yeni bir yıl oldu çıkalı. Hemen hemen bir yıl daha olmamıştır. Bu aralar herkes akın ediyor. Zaten bakıyorum hani Türk yayın açan yok. Herhangi bir Türk YouTuber yok anlatabilecek. Ben de dedim hani hem ben öğreneyim hem arkadaşlarım öğrensin diye bu kanalı açtım. Şimdi arkadaşlar gelelim videomuza. Bu videomuzda karakterlerimizin özelliklerini, karakterlerimizin dizilimini nasıl kullanırız, neyi yükseltip neyi alçaltmamız gerekiyor gibi gibi bazı şeyleri ben size hemen uzatmadan anlatacağım. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar beraber. <clears throat> Şimdi arkadaşlar karakter bölümüne geliyoruz. Karakter bölümünde gördüğünüz gibi benim bu kadar karakterim var. İyileştirmelere geliyorum direkt. Size detayları zaten anlatacağım ben şimdi. Öncelikle bu karakterimiz gördüğünüz gibi 4 yıldız. Ben bu karakterleri kullanıyorum. 2 büyücü, 2 savaşçı, 2 tane de ittifak adı verilen karakterler. Şimdi en önemli şeye gelelim. Öncelikle iyileştirmeleri göstereyim ben size. Eğitim kampına giriyoruz arkadaşlar. Eğitim kampında gördüğünüz gibi benim en düşük karakterim 60 seviye olan. Altındaki ise o da normalde bir seviye ama eğitim kampı sayesinde 60 seviyeye yükseltebiliyoruz. Gördüğünüz gibi sıfırlayabiliyorsunuz. Altınınız şeyiniz yoksa kristaliniz bu şekilde eğitim kampından yükseltebilirsiniz. Şimdi gelelim diğer detaylara. Gördüğünüz gibi ben videoyu önden çektim, arkasına ses ekliyorum. Videoyu çekemedim, dediğim gibi amatörce bir video oldu. Ben yine buradan anlatacağım zaten. Şimdi arkadaşlar eğitim kampını gördünüz. Ben elmas veriyorum ama sizin elmas vermenize gerek olmayacak. Burada yükseltmeyi gösteriyorum. Bakın bir seviyeden 60 seviye oluyor zaten. Hani altın harcamamış oluyorsunuz, elmas harcamamış oluyorsunuz. Onun harici yükseltme sunağına geliyorum. Buradan karakterlerinizi iki tane varsa yıldız arttırmak için yapabiliyorsunuz. Zaten <clears throat> basit burası. <clears throat> Gelelim kahramanlarımıza. Şimdi arkadaşlar Umi'de gördüğünüz gibi karakterimiz şifa veriyor, ses dalgası yayıyor gibi gibi özellikleri var. Tabi her karakterin özellikleri var. Unutuluş Vadisi. Ben örnek veriyorum bu karakterimi yükselttim. Altın harcadım, elmas harcadım ama ben başka karakter çıktı onu yükseltmek istiyorum diyorsanız buradan sıfırla tuşuna basarak tüm parçaları yüklediğiniz ufak bir kesimle tekrar alabiliyorsunuz. Kullandığınız ekipmanları da zaten size oyun iade ediyor. Yeni kullanacağınız karakterinizi yükseltebiliyorsunuz bu şekilde arkadaşlar.
<clears throat> Gördüğünüz gibi şimdi geri geliyoruz hemen. Evet, videonun <laughs> tekrar kahramanlarımıza geldik. Şimdi bu kahramanlarımızda gördüğünüz gibi benim profilimde ben bu kahramanları kullanıyorum. 2 şifacı, 3 tane ittifak, bir tane de ateş kahramanı. Şimdi size dizilime geleceğim. Savaşırken nasıl yeniliyoruz, neden yeniliyoruz, neden hani toplam gücüm şu anda gördüğünüz gibi 101K var. Neden şey oluyor? Direkt savaşa geçiyorum zaten burada. Gördüğünüz gibi benim gücüm solda 87K, sağdaki ise 75K güce sahip bir rakip. Oyunun kendi verdiği bir rakip. Hemen savaşalım diyelim. Savaşırken ben size yine anlatacağım. Siz de karakterlerinizin özelliğini görebilirsiniz. Ateş karakteri çok güzel. Ben çok seviyorum. Karakterleri yere direkt hani yatırıyor ve hani kalkmaları bir zaman kazandırıyor bize. <clears throat> Şimdi arkadaşlar benim gücüm fazla olmasına rağmen yenileceğim. Neden? Sağda gördüğünüz rakibin ekip bonusları şu an gösterdiğim. Aynı fonksiyondan 4 kahraman kullandığı için %10-10 alıyor. Ben ise %5-5 alıyorum. Çünkü ben 3 tane kahraman kullanıyorum arkadaşlar. Demeyin hani bu kadar işe yarıyor mu? Önce siz yapmanız gereken bu oyunda kendinize belli başlı karakterler seçmek. Yeni çıkardığınız karakteri dediğim gibi yükseltme, sıfırlama sunağından vesaire sıfırlayıp tekrar o karakteri güçlendirip kendinize bir yol çizmek. Belli başlı karakteriniz olduktan sonra özelliklerini de ayarlayabilecek şekilde hani 4 kahraman vesaire ayarlarsanız karakterden sonra XP bonusu geliyor çünkü güç olarak yenildik gördüğünüz gibi XP bonusu iyi olduğu için karşı rakibin benim 87K, karşı rakibin 75K gücü var. Şimdi ise arkadaşlar sizlere karakterlerimizin hangi karakteri kullanmanız gerekiyor burada anlatabildiğim kadar anlatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi ben efsanevi karakterlerim var. 3 tane 4 tane kadar. Şimdi arkadaşlar ilk yapmanız gereken şey kullanacağınız karakteri incelemek. Üzerine tıklıyoruz. Bugün videoda tıklarsam evet tıklamışım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 450 seviyeye kadar yükseltebiliyoruz. 4 tane de tacı var. Özelliklerini okuyun arkadaşlar. Çünkü özellikler cidden fark ettiriyor. Hani yine gücü fazla olan ama özelliği iyi olmayan karakterler de mevcut. Hani ben soruyordum oraya hangisini kullanmam gerekiyor, nasıl yapmam gerekiyor diye araştıra araştıra öğrendim. Hani savunmasını öğrenebiliyorsunuz karakterlerinizin saldırı gücünü. Mesela 2 tane savaşçınız var ve can basmalarına ihtiyacı var. Hani bir tane yardımcı destek lazım. Direkt ona can ekliyorsunuz. Direkt guard olabilecek başka bir karakter araştıra araştıra zaten öğrenebiliyorsunuz. Seviyeyi Seviyeyi yükselttikçe arkadaşlar zaten şey yapabiliyorsunuz. Karakterlerinizin özellikleri açılıyor zaten. Özel verileri falan açılıyor. Şimdi şurada bunu anlatmak istiyorum ben arkadaşlar. Dali'ye örnek veriyorum 4 yıldız. Bu karakteri yükselterek, evet yükseltirsiniz ama bir yere kadar gidebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki yükseltme sunağından sıfırlayabilirsiniz. Parçaları alabilirsiniz ama benim size tavsiyem benim kullandığım şu gördüğünüz üstteki karakterleri kullanmanız. Dizilim olarak da arkadaşlar mavi olanlar ittifak diye geçiyor. Yeşil olanlar savunma diye geçiyor diye biliyorum. Kırmızı olanlar da ben ne diye geçtiğini bilmiyorum. Ateş olarak adlandırıyorum. Arkadaşlar mutlaka karakterlerinizin özelliklerini okuyun. Kimseye sormaya gerek duymazsınız. Nasıl yaparız, nasıl ederiz diye. Oyunun şöyle bir şey var arkadaşlar. Karakterinizi siz belirliyorsunuz. Karakter özelliğinizi, saldırı kuvvetinizi, her şeyinizi siz seçiyorsunuz zaten. Siz bunları seçerek, savaşarak zaten öğrenirsiniz. Yavaş yavaş öğreniyorsunuz zaten. Ben de aynı şekilde ilerliyorum. Ama size bir tavsiye vermem gerekirse öndeki iki tane koruyucunuzu önden sağlamlaştırın. Çünkü önde durmaları çok etki ediyor. Onlar yıkıldığı zaman arkadaki büyücüler de yıkılıyor. Benim size tavsiyem eşit gitmeniz ama 1-0 öndeki iki tane kahramanınızı daha fazla önem taşımanız, daha fazla şey yapmanız. Şimdi gelelim iteme arkadaşlar. İtemi göstereceğim size şimdi. Arkadaşlar pazarımıza giriyoruz. Pazarımızda gördüğünüz gibi itemlerimiz mevcut. Bakın 1952K güç veriyor. Savunma 36, can da gayet iyi veriyor. Ama ben pazardan çok aldım. Sizin almanızı tavsiye etmem. Aynı şekilde diğerlerini de aldım. Neden tavsiye etmem arkadaşlar? Onu da size açıklayacağım. Şurada şu an gördüğünüz bir tane ortak var. Elinde kavanoz tutuyor, para biriktiriyor. Bu gelen. Bu zaten bu boş ödüller diyor. Gördüğünüz gibi siz oyun oynasanız da oynamasanız da biriktirilen, sizin adınıza dakikada biriktirilen ödüller. Buraya itemler düşüyor. Pazarda verilen itemlerin kat kat iyisi de düşüyor. Bunları zaten zamanla diziyorsunuz. Benden size tavsiye, hani elmasınızı oraya harcamak yerine etkinliklere harcayabilirsiniz. Mesela ben item aldım. İtem aldığım için gördüğünüz gibi 7. sıradayım. Eğer item almamış olsaydım şu anda 360k altın alabilecektim burada birinci olup ve hani bir sürü de güzel ödül parça ve 4 tane de ekstradan gördüğünüz gibi item almış olacaktım 3 yıldızlı. Hani itemi buradan kasın. Pazardan almayın, hata yaparsınız. Etkinliklerden kasın, daha fazla kar edersiniz. Zaten kahraman çağırmayı biliyorsunuz. Elmasla ve parşömenle çağırabiliyorsunuz arkadaşlar.
Etkinliklere girmek istediğinizde görevler deyip zaten sizi yönlendiriyor. Git dediğiniz zaman gidiyor. Oyun daha zaten hani labirente geldik. Labirentte de şöyle anlatayım ben size arkadaşlar. Tılsımlar veriliyor size biliyorsunuz labirentte savaştığınızda. Mutlaka labirent savaşını yapın. Ama verilen tılsımları normal herhangi bir diğer PK'larda, diğer savaşlarınızda kullanamıyorsunuz. Onun da bilginiz olsun. Ama güzel ödülleri var. Oradan da item kasabilirsiniz. Labirentten de item kasabiliyorsunuz. Onlarca zaten gördüğünüz gibi daha açılmamış yolculuk küresi vesaire vesaire var. Oyun daha yeni, gitgide güncelleniyor ve gitgide güzelleşiyor. Zamanla güzel olacağına inanıyorum. İlk videomda kusurum olduysa affola arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.